Şimdi kilolu kişilerin hayatlarında en çok duyduğu cümle sen yine mi kilo aldın ya da sen hala zayıflamadın mı? Birçok kişiyi mutsuzluğa ve depresyona sürükleyebiliyor. Yani bu anlamda kişilerin neler yapması gerek böyle bir duygusal boşluğa düşmemeleri için?
Birincisi özgüven demek istiyorum. Ne kiloda olunursa olsun, ne görünümde olunursa olursa olsun kişinin ilk olarak kendine özgüvenini devam ettirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ve çevreden gelen herhangi iltifat dahi bile olsa ya da kötü bir laf bile olsa bunları bir yere kadar ciddiye almaları gerekiyor. Önce kişi kendisine saygı duymalı ve kendisinden emin olmalı. Çünkü biz neye inanırsak aslında çevremizdekini de ona inandırıyoruz. Biz kendimizi değersiz, çirkin, çok kilolu olarak inandırırsak, öyle görürsek çevremizin de başka türlü görmesi zaten mümkün değildir.
Evet. Evet, maalesef. Yani kilo vermede sadece diyet, egzersiz ve gıda takviyelerinin yanı sıra psikolojik destek almak şart mı diyorsunuz?
Evet, eğer ki bahsettiğim süreçleri geçiriyorlarsa, gidiyorlar sürekli, yani beceremiyorlar, bu diyet neden olmuyor diyorlar, neden veremiyorum, bu noktaya gelmişlerse burada aslında psikolojik bir sıkıntı var mı buna bakmak lazım. Veya asıl problem ne? Neden vermek istiyorum veya ben vermek istemiyor muyum?
Evet.
Neden ben verme ihtiyacı duyuyorum ya da neden veremiyorum? Noktalarında psikolojik anlamda desteğe başvurulması gerekiyor.
Yani diyete başlama kararı alındığında, bu yolda yürürken kopukluklar olduğunda mutlaka ki kişilerin psikolojik olarak yardım almaları gerekiyor ve bu anlamda da sizin gibi profesyonel kişilerin de kapısını çalmaları gerekiyor.
Evet, yani gelenlerden de geri dönüş alıyorum. Bunun aslında hep şöyle diyorlar. Hiç aklıma gelmiyordu hani bunun etkileyeceği. Sonucunda fiziksel bir olay yapıyorum, kilo veriyorum, spora gidiyorum.
Hı hı.
Hani neden olmuyor kısmında. Geri dönüşler babında söyleyecek olursam hep şunu diyorlar. Evet öyleydi ama işe yaradı. Demek ki benim sıkıntım başka bir şeymiş. Ben yeni farkına vardım.
Evet.
Ben bunu yönlendiriyormuşum. Bu yüzden ben veremiyormuşum. Aslında ben istemiyormuşum diyenler çok oluyor.
Evet, yani bugün de fark ettik ki her şey aslında psikolojiye çıkıyor.